Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu video dersimizde din kültürü ve ahlak bilgisi dersi altıncı sınıf birinci dönem ikinci yazılı çalışmasını hep beraber işleyeceğiz, göreceğiz sorularımızı. Yalnız e, burada dikkat etmemiz gereken bir husus, bir nokta var. O da şu: senaryolar denen bir sistem. Senaryolardan kastımız şudur arkadaşlar. Belirlenmiş olan farklı senaryolardan bir tanesini öğretmeniniz seçecek ve bu seçtiği senaryo üzerinden soruları hazırlayacak. Bu senaryolarda ne, senaryolarda ne ifade ediliyor? Hangi başlıktan kaç soru hazırlaması gerektiği öğretmene belirtiliyor. Öğretmen seçtiği senaryoya göre hangi başlıktan kaç soru yazması gerektiğini ne yapacak? Bilecek, ona göre yazacak. Şimdi biz burada herhangi bir senaryoyu seçip e, o senaryo üzerinden bir soru çalışması yapacak olsak bu takdirde diğer senaryolarda sıkıntı yaşayabiliriz. O yüzden biz ne yaptık? Her senaryodan, yani muhtemel olarak gelebilecek her senaryodan soruları hazırladık. Bunları sizin karşınızda burada çözeceğiz. Bu soruları iyi anladığınız takdirde gelebilecek her senaryonun sorusunu rahatça ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz. O yüzden bu soruları dikkatli dinleyip anlamanız gerekiyor. İlk sorumuz bir boşluk doldurma örneği sorusu. Şimdi bizim ilk boşluk doldurmamızda nokta nokta ibadeti kişinin temizlik alışkanlığını kazanmasına ve zamanını planlayıp iyi kullanmasına da katkı sağlar. Şimdi temizlik alışkanlığı kazandıracak, zamanı planlayacak. Hangi ibadet bunu bize sağlar en çok? Namaz ibadeti değil mi? Namaz gelecek buraya. Çünkü günde beş vakit namaz için abdestler alırız. Bu abdestler bize bir temizlik alışkanlığı kazandırır ve bunun e, sonucunda ne olur? E, bir zaman planlaması da beş vakit şeklinde kılacağımız için planlı bir zaman kullanmayı da öğrenmiş oluruz. Bu sebeple diyoruz ki namaz ibadeti bu boşluğa uygun gelecek e, kavram olarak karşımıza çıkar. İkinci boş doldurma sorumuzda farz bir namazdır ancak bir grup Müslüman bu namazı kıldığında diğerlerinden sorumluluk kalkar. Bu sebeple nokta nokta namazının dini hükmüne farz-ı kifaye denir. Hangi namazdır bu arkadaşlar? Bir grup Müslüman yaptığı takdirde diğerlerinden sorumluluğun kalktığı ve dinen de farz-ı kifaye sayılan cenaze namazıdır. Buraya da cenaze ifadesi gelmiş olacak diyoruz arkadaşlar. Üçüncü soru tipimiz İslam'da Ramazan ve Kurban Bayramı namazları ile vitir namazı nokta nokta olan namazlardandır. Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı, vitir namazı hüküm olarak ne kastediyoruz? Hangi namazlar bunlar? Vacip namazlar. O yüzden bu boşluğumuz arkadaşlar vacip kavramı ne yapıyor? Gelecek diyoruz. Dördüncü sorumuz nokta nokta namazı on rekattır. Bunun dördü ilk sünnet, ikisi farz, dördü de son sünnet. Yani önce dört sünnet, sonra iki farz, sonra e, dört son sünnet kıldığımız namaz. Hangi namaz? Cuma namazı. Cuma namazını bu şekilde kılarız. Cuma namazı boşluğu da buraya ne yapmış oldu? Geldi diyoruz arkadaşlar.
Beşinci soru boşluğumuza bakıyoruz. Boşluk doldurma sorumuza. Nokta nokta namazı iki rekattır. Bu namaz güneş doğduktan yaklaşık kırk beş elli dakika sonra cami ve mescitlerde ne yapılır? Kılınır diyoruz. Bu e, güneş doğduktan kırk beş elli dakika sonra ta ki öğlen namazı vakti e, yaklaşıncaya kadar e, ve cami ve mescitte kıldığımız bir namaz, sünnet bir namaz. Hangisi bu arkadaşlar? Bu boşluğa duha namazı veya kuşluk namazı da diyebilirsiniz. Duha namazı diyoruz arkadaşlar. Duha namazı veya kuşluk namazı diye de ifade edilir. Her iki ifade de doğru ifadedir diyoruz. Geçtik arkadaşlar bir diğer soru örneğimize. Burada ise doğru yanlış soru tipi karşımıza gelecek. Bakıyoruz arkadaşlar doğru yanlış soru tipimize. Birinci sorumuz, kıyamet gününde kulun hesaba çekileceği ilk ameli, yani ilk davranışı namazdır. Eğer namazı düzgün olursa, bu hesabı düzgün olursa diğer hesapları iyi gider ve kazançlı çıkar. Doğru bir ifade mi? Evet. İlk hesaba çekileceğimiz ifade namaz ibadettir, hesabıdır diyoruz ve bu yüzden doğru oldu diyoruz. Ee, ikincisi, namazdan önce ve namazı kılarken yerine getirilmesi gereken bazı hususlar vardır. Bunlara namazın farzları denir. Namazın farzları ikiye ayrılır. Doğru mu arkadaşlar? Doğru. Evet. Namazda e, kılmadan önce ve kılarken dikkat edilmesi gereken farzlar var. Namazın farzları dediğimiz ve biz bunları içten farzlar, dıştan farzlar diye ikiye ayırıyoruz. Altı tane dıştan farz, altı tane içten farz var. Bunlar neler? Burada bir tekrar edelim hem de yeri gelmişken. Namazın dıştan farzları, yani henüz namaz başlamadan önce yapılması gereken farzlar. Bunlar neler arkadaşlar? Bir, hadesten taharet, yani abdestli olmak. İki, necasetten taharet, yani namaz kılacağımız yerin ve kıyafetimizin temiz olması. Ee, üç, setri avret. Setri avret nedir arkadaşlar? Ee, İslam dinine göre kapanması gereken yerlerimizin kapalı olması. Erkekler için göbek deliğiyle diz kapağı bölümü arası minimum. Kadınlar için yüzünün kısmı, eller bileklere kadar, ayaklar bileklere kadar hariç geri kalan vücudun tamamının kapalı olması. Setri avret. Sonra istikbali kıble, yani kıbleye dönmek. Daha sonra vakit, namazın vaktinin girmesi yani. Hangi namazı kılıyorsak o namazın vaktinin girmesi lazım. Eğer bugün öğle namazını kılacaksan ee, ne yapacaksın? Öğle namazı vaktinde kılacaksın. Şimdi sabah namazından sonra hemen bugün öğle namazını kılabilir misin? Hayır. Henüz daha vakti gelmedi. Her namaz kendi vaktinde kılınır. Vakit namazın dıştan farzlarından bir tanesidir. Sonra son olarak niyet. Hangi namazı kılıyorsak o namaza niyet edeceğiz. Mesela bugün öğle namazının şu an sünnetinden duracağız. Diyoruz ki Niyet ettim Allah rızası için öğle namazının sünnetini kılmaya. İşte bu niyettir. Niyet de altıncı farzımız. Bunlar dıştan farzlardı. Henüz namaz başlamadan önce geçerli olan, yapılması gereken farzlara biz dıştan farzlar diyoruz. Peki ikinci grup içten farzlar dediğimiz farzlar hangileriydi? İçten farzlar diye kastettiğimiz farzlar. İlk olarak nedir arkadaşlar? Ee, iftida tekbiri. İftida tekbiri dediğimiz erkeklerde ellerin kulak hizasında kaldırılması, kadınlarda ise göğüs hizasında kaldırılması. Bu kaldırma işlemine biz iftida tekbiri diyoruz. Bu tekbiri alırken de Allahu Ekber deriz bu hareketi yaparken. Yalnız Allahu Ekber demek, bu bir ayrıntı olsun. Allahu Ekber demek vaciptir. Hareketin kendisi farzdır. Bu bize neyi gösterir? Hareket yapıldığı an namaz başlamış olur. İftida tekbiri bir. Sonra kıyam. Kıyam nedir? Ayakta duruş. Değil mi? Erkekler göbek hizasında ellerini bağlarlar. Kadınlar göğüs hizasında bağlarlar. Bu e, duruşa biz kıyam diyoruz. Kıyam ayakta duruş. Sonra kıraat, yani Kur'an'dan bir bölüm okumak. Vacip olarak Fatiha'yı okuruz. Kıraatte Kur'an'dan bir bölüm okumak. Daha sonra rükû, eğiliyoruz. Ellerimizi dizlerimize koyup bir eğilme yapıyoruz. Bu da rükû, namazın bir diğer içten farzı. Sonra secde, alnımızı ve burnumuzun ucunu yere değdiriyoruz. İşte bu da secde oluyor. Sonra ne diyoruz arkadaşlar? Kade-i ahire, yani son oturuş. O ettehiyyatü duasını okumak için oturduğumuz o son oturuşta kade-i ahire veya son oturuş diye isimlendirilir. Bize burada demişti ki namaz kılarken yerine getirilmesi gereken bazı hususlar vardır. Bunlara namazın farzları denir ve ikiye ayrılır. Doğru, içten farzlar, dıştan farzlar detaylı bir şekilde de anlatmış olduk. Doğru kabul ediyoruz. Sonra namaz kılacak kişinin bedeninin, giysilerinin ve namaz kılacağı yerin temiz olması necasetten taharet. Yani namazın içindeki farzlar arasında yer alır. Doğru mudur? Bu da doğru bir ifadedir diyoruz. Dördüncü olarak dinimizde kadınlar bayram namazlarından yükümlü değildir. Yani zorunlu değildir kadınlara. Bununla birlikte Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kadınları bayram namazı kılmaya teşvik etmiştir. Kadınlar bayram namazı kılamaz değiller, kılabilirler. Ee, ama onlar için erkekler gibi bir vacip zorunluluğu durumu söz konusu değildir. Aynı durum cuma namazı için de geçerlidir. Kadınlar cuma namazı kılabilirler ama zorunda değillerdir. İfade o halde doğru mu? Evet, bu ifade doğru bir ifade oldu. Ee, beşincisi sabah ezanında e, hayyal el felah ifadesinden sonra esselatu hayrun minen nevm ifadesi söylenir. Bu söz namaz uykudan hayırlıdır anlamına gelir. Evet, esselatu hayrun minen nevm sadece sabah ezanı okurken ne zaman hayyal el felah ifadesinden hemen sonra esselatu hayrun minen nevm ifadesi kullanılır. Bu okunur ve bu sadece sabah namazına özgüdür. O halde bu ifade doğru mu? Evet, bu ifade doğrudur diyoruz. Arkadaşlar doğru yanlış örneğimizde bu bilgileri de verdikten sonra geçiyoruz. Geldik klasik bir soru örneğimize. Aşağıda kavramların tanımlarını birer cümleyle yazınız. Kıyam nedir arkadaşlar? Namazın içten farzlarından bir, bir tanesidir. Ve diyoruz ki namazda, namazda Ayakta duruş. Ayakta, ayakta duruş. Evet. Namazda ayakta duruşa biz ne diyeceğiz? Kıyam diyeceğiz arkadaşlar. Kıraat nedir? Kıraat yine e, namaz esnasında arkadaşlar namazda Kur'an'dan Kur'an'dan bir bölüm bir bölüm okumak. Okumak. Bu da kıraattir. Namazda Kur'an'dan bir bölüm okumak yine namazın farzlarından bir tanesi. Kıraat diye isimlendirilir. Biz vacip olarak Fatiha'yı okuyoruz. Setri avret. Avret nedir? Arka setri avret. Dinen, dinen kapanması gereken yerlerin kapanması gereken yerlerin örtülmesidir. Örtülmesidir diyebilirsiniz. Tamam. Dinen kapanması gereken yerlerin örtülmesi. Setri avret. İstikbali kıble ne demek peki? İstikbali kıble. İstikbali kıble de kıbleye dönmek. Kıbleye dönmek diyoruz arkadaşlar. İstikbali kıble, kıbleye dönmek. Kısaca bu şekilde ne yapabiliriz? Tanımlayabiliriz. Geçtik bir diğer soru örneğimize. Aşağıda yer alan soruların doğru cevaplarını kutucuklara yazınız. Birinci sorumuz, Hazreti Zekeriya ile aynı dönemde yaşamış olan peygamber. Kimdir arkadaşlar Hazreti Zekeriya ile aynı dönemde yaşamış peygamber? Hazreti İsa'dır. Hazreti İsa burada vereceğiniz cevap doğru cevap olacaktır. Hazreti İsa aleyhisselam, böyle eğer parantez içinde A nokta S yazarsanız bu da aleyhisselam demek. Arkadaşlar bunu da söyleyelim, aklınızda olsun yeri gelmişken. Bu parantez içlerinde A S veya S A V şeklinde gelebilir. Bütün peygamberler için kullanılan Hazreti Muhammed haricinde kalan bütün peygamberlere A S şeklinde yazılır. Aleyhisselam demek. Ama Hazreti Muhammed geçtiğinde S A V yazılır. Yani sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Muhammed'e özgü biraz daha uzun bir şekilde bir salavat ifadesi ne yapılıyor? Söyleniyor, ifade ediliyor. Diğer peygamberlere A S yazıyoruz. Hazreti Muhammed olduğu yerde S A V yani sallallahu aleyhi ve sellem veya aleyhissalatu vesselam gibi e, ne yapılıyor? Söylemler e, kısaltma şeklinde gelebiliyor. Bu anlama geliyor. Peygamberler için saygı gereği bu ifadeyi yazarız. Evet, Hazreti İsa geldi. Sonra ikinciye geçtik arkadaşlar. Hazreti Zekeriya'nın kendisi gibi peygamber olan oğlu kimdir? Hazreti Zekeriya'nın kendisi gibi peygamber olan oğlu kim? Hazreti Yahya arkadaşlar. Hazreti Yahya. Yine aleyhisselam diyoruz. Hazreti Yahya aleyhisselam da Hazreti Zekeriya'nın oğludur ve o da peygamberdir. Üçüncü olarak Hazreti Zekeriya'nın yaşadığı yer neresidir? Nerede yaşadı arkadaşlar Hazreti Zekeriya? Kudüs.
Kudüs'te yaşamıştır diyoruz arkadaşlar. Kudüs cevabı da burada doğru cevap olarak gelecek. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz bir sonraki soruyla. Hazreti Zekeriya'nın himaye ettiği kişi kimdir? Hazreti Zekeriya kimi koruma altına, yani himaye altına almıştır? Hazreti Meryem. Hazreti Meryem diyoruz. Cevabımız bu. Sonra Hazreti Zekeriya'nın hizmet ettiği mabedin ismi nedir sorusu. Arkadaşlar buraya da Beytül Makdis diyoruz. Beytül Makdis. Beytül Makdis cevabı geldi. Beytül Makdis. Hazreti Zekeriya Aleyhisselam'ın hizmet ettiği mabet. Hazreti Zekeriya'nın gönderildiği kavim. Hangi kavme gönderildi? Hangi topluluğa geldi Hazreti Zekeriya? İsrail oğullarına. İsrail oğulları. İsrail oğullarına ne yaptı? Geldi. İsrail oğullarına gönderilen, o kavme gönderilen bir peygamberdir. Evet arkadaşlar, sorularımız bu şekilde olacak. Bu şekilde bu bilgilerle eğer e, sınava, yazılıya girdiğimiz takdirde rahat bir şekilde sorularımızı ne yapabiliriz? Cevaplayabiliriz. Bu dersimizin, bu video kaydımızın da burada sonuna geliyoruz. Sınavlarınızda başarılar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.